Sevgili futbol severler, Forvet hattında bu kez Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turundaki rakibi Feyenoord'u konuşacağız. Evet Coşkun, Feyenoord rakibi oldu Fenerbahçe'nin ve 6 Ağustos'ta ilk maça çıkacak deplasmanda.
İlk maçın
12 Ağustos'ta da Kadıköy'de Feyenoord'u ağırlayacak.
rövanş
Feyenoord Fenerbahçe'ye yabancı bir takım değil.
değil.
2002-2003 sezonunda Şampiyonlar Ligi yine 3. eleme turunda ama tabii kötü bir sonuç vardı.
Evet.
Fenerbahçe Feyenoord karşısında turu bırakmıştı. Daha sonra UEFA Avrupa Ligi'nde grupta iki maçta da Fenerbahçe Feyenoord'u yenmişti.
Avrupa Ligi'nde iki yenmişti.
Son olarak da 3-3 biten bir hazırlık mücadelesi var.
Hazırlık maçı vardı.
Van Persie'nin teknik direktörlüğünü yaptı. Van Persie de Fenerbahçe'nin eski bir oyuncusu.
Van Persie. Evet.
Fenerbahçe ile ilgili Feyenoord baktığın zaman kıyaslama yaparsan Fenerbahçe için nasıl bir tur?
Fenerbahçe için en güzel kurallardan biri diyebilirdim o dört takım içinde. Tabii herkesin gönlünden Panathinaikos, Rangers galibi geçiyor olabilir ama sonrasında Feyenoord derler diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü nihayetinde bir Kulüp Brugge, Benfica birazcık daha bizim için sert takımlardı. Bence Fenerbahçe'nin tur şansı Feyenoord'dan daha yüksek diye düşünüyorum. Hem kalite, kadro kalitesi açısından hem de yani Feyenoord takımının elindeki bildiğim kadarıyla 3 tane iyi oyuncusu ayrıldı galiba. Geçen seneki yani o Şampiyonlar Ligi'ndeki böyle bir 3-4 maç işte Bayern Münih'i yendiler galiba. City ile 3-0'dan gelip berabere kaldılar diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Inter'le elendikleri karşılaşmaları seyretmiştim. Kötü de değillerdi. İyi de oynuyorlardı. Ama tabii kötü oldukları bir Lille maçı da vardı. 6 tane 6-1 mi yenilmişlerdi diye hatırlıyorum. Onlar da vardı. Kötü sonuçlar da vardı ama genelde Şampiyonlar Ligi açısından Fenerbahçe iyi geçmişti. Bu seneki elinde forvet oyuncuları, stoperleri, iyi oyuncularını sattılar iyi, ciddi rakamlara ve yerlerine genç oyuncular. Genelde genç oyuncu üzerine kurulan bir sistemleri var. Ama Fenerbahçe takımı bence Feyenoord'un bir adım önünde diye düşünüyorum. Şu turu geçsinler de artık <laughs> yani Fenerbahçe bir Şampiyonlar Ligi'ni oynadığını görelim. Herhalde çok uzun zaman oldu bizde. Ve bu Fenerbahçe camiası açısından çok önemli.
Çok çok çok.
Başta Sayın Ali Koç olmak üzere, Mourinho olmak üzere. Herkes bir arayış içinde. Taraftarı dahil buna. Nasıl ki taraftar herhalde 2008 miydi?
Çeyrek final.
Evet. Chelsea'den sonra herhalde oynamadık değil mi ondan sonra?
Zico yönetimindeki. Yok yok. Ya
Yani şimdi 2000 yani 17 seneden bahsediyoruz. Yani Şampiyonlar Ligi'nden uzak kalmak taraftar açısından bir hüzün. Şimdi takımın başındaki hoca da <laughs> o da uzak uzun zamandır herhalde oralardan.
o arenadan uzak, evet.
O da uzak. Şimdi zaten Sayın Başkan için, Ali Koç için de zaten 7 yıldır bir sıkıntılar içinde hani her şey elinden gelen her şeyi yapmasına rağmen karşılığını alamadığı için onun için de bir fırsat diye düşünüyorum.
Onun için de evet.
Eğer ki Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa Fenerbahçe dengelerin çok değişeceğini düşünüyorum. Hem Türkiye Ligi açısından hem Şampiyonlar Ligi açısından hem de camialar açısından çok farklı şeyler olur diye düşünüyorum.
O zaman Coşkun araya girdim. Şey diyebilir miyiz? Fenerbahçe'ye bir Şampiyonlar Ligi havası lazım.
Yani
Fenerbahçe'yi bu sezon daha iyi yerlere gelmesi için, havaya sokması için Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasında kalması çok şeyi değiştirecek.
evet. Şöyle Serdar, bir de şöyle bir şey var.
Çok önemli de bir fırsat var elinde.
Şu anda almaya çalıştığın oyuncuları alamıyorsun. Bizde transfer daha biraz daha geç bittiği için bu sefer senin o Şampiyonlar Ligi'ne girmen de belki oyuncular bu sefer senin tekliflerinde yok demeyeceklerdi.
Evet. Yok demeyecekler.
Koşa koşa geleceklerdi oralar yani.
Koşa koşa girecekler. Ne kadar önemli bir faktör değil mi?
Tabii kesinlikle.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde direkt lig aşamasında oynuyor olsan bu sene talip olduğun birçok futbolcunun direkt ilgisini çekecektin ama eleme turundan gittiğin zaman işler tabii daha fazla değişiyor mutlaka.
Tabii. Çok başka boyut oluyor tabii. Bir de şu var tabii, kulübün gelir kazancı çok değişiyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nden devam etmekle Avrupa Ligi devam etmek çok büyük ciddi rakamlar fark ediyor tabii.
Kesinlikle işte kıyaslanamayacak ölçüde gelir var.
Yani çünkü sizin oyunculara veya bonservis olarak maaş olarak ödediğiniz ücretlerin karşılığını almak zorlaşıyor bu sefer.
Ciddi ciddi zorlaşıyor.
Yani o yüzden de.
Yönetimlerin elini rahatlatıyor.
Şimdi mesela Galatasaray işte Osimhen'e o kadar ciddi rakamlar vermesi, Leroy Sané'ye o kadar paralar vermesi. İşte bu Şampiyonlar Ligi'nin getirisinin üzerinden hesap edilerek yapılıyor bunlar.
Evet, kesinlikle.
Yani Fenerbahçe şu anda Fenerbahçe ne yapıyor? Sermaye artımı yapıyor. İşte kulübü yani stat geliri, işte Adidas sponsorluğu, bunlarla hani ciddi rakamlar bunlar da az buz bir rakamlar değil.
Ya arttırmaya çalışıyor.
Ama oyuncu karşı tarafı ikna etmek için senin kalkıp da gel işte bizim stadımız adı Kobane oldu, Böyle bir stadımız var falan diye kimse gelmiyor.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsanız diye bakarak geliyor veya gelmiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Kadro yapılarına baktığımızda gerçekten Fenerbahçe'nin kadrosunda yani ismi olan, tabii isimler oynamıyor futbolda.
Yani
İsmi olan böyle dikkati çeken oyuncu aslında daha fazla baktığımızda ama tabii her zaman biz biliyoruz ki Hollanda takımları sadece Feyenoord özelinde değil bir sistemi olan takımlar.
evet.
Bu takımlar o an kadrosunda bir yıldız barındırmıyor olsa da ki genelde öyle hani yıldız çok fazla yıldızı bir arada göremezsiniz orada.
Yok.
Orada böyle yetenekler ortaya çıkarılır.
Yani
Dışarıya o ya tabii ki o eski eski Hollanda milli takımlarını düşündüğümüz zaman hani o tabii oradaki Hollanda milli takımını oluşturan temel unsurlar da dışarıda Hollanda'nın dışında oynuyorlardı zaten.
tabii canım. Şu anda Belçika'nın yaptığı gibi yani dediğin gibi o zamanki Hollanda'nın yıldızları hep Avrupa'da yani dışarıda oynuyorlar.
Avrupa'nın diğer liglerinde oynuyorlardı.
Kendi liglerinde yoktu. Ben
Milli takım toplandığı zaman bir yıldızlar topluluğu oluyordu ama
şu andaki mesela Belçika takım, yani Belçika milli takımının örneği gibi. Yani Belçika kendi liginde oynayan oyuncu sayısı nadir.
onlar da aynı.
Geri hepsi dışarıda oynuyorlar. Kendi ülkelerinde pek oynayanı yok. Çünkü lig seviyesi çok yüksekte değil.
O yüzden ama şu var diyeceksiniz, milli takımda başarılı var mı?
Evet, doğru.
O tartışılır. <laughs> Ama oyuncu kaliteleri var. Mesela şöyle, bizde yabancı değiliz onlara. İşte şu andaki teknik direktörleri bizim oyuncumuzdu Fenerbahçe'nin yani.
Evet.
Orada Van Hooijdonk vardı.
Fenerbahçe'nin GP'ydi. Van Hooijdonk vardı ki nasıl bir iz bıraktı Türkiye'de, değil mi?
Kuyt vardı. Tabii Kuyt da öyle.
Gitti. Kuyt da aynı şekilde.
Yani o yüzden hani
Biraz bir ürkütüyor Feyenoord deyince ama
ismi ürkütüyor olabilir ama
bence şansları eşit. Hatta bir adım da önde mi diyorsun?
ben mesela Kulüp Brugge yerine Feyenoord'u tercih ederdim. Benim fikrim.
O zaman rakibimiz Feyenoord olsun.
Yani bence Feyenoord, ben kura çekimi görür seyrederken zaten ilk Panathinaikos Rangers rakibi belli olunca dedim ki bari dedim hiç olmazsa Feyenoord çıksın istedik.
Feyenoord oldu.
En azından o çıktı.
En azından o çıktı.
Yani.
Feyenoord'un bu sezonki transferlerine şöyle hemen bakıyorum. İstanbulspor'dan Diarra'yı aldılar.
Diğer aldılar, evet.
Hemen onu belirterek başlayalım. Diarra Türk takımlarının radarına girmedi ama Feyenoord'un <laughs> radarına girdi.
Yani demiş onu diyorum. Yani bunu bu işte az önce konuştuğumuz konuyla alakalı hani bu işte scoutlar filan işi değil. Bunu herkes artık scoutlık diye bir şey yok. Herkes televizyon açıp seyredebiliyor veya ne bileyim program indirip oradan da görebiliyor.
Evet.
Biz yani neden bunu Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon hani göremedi mi dedi Diarra'yı Feyenoord gördü de o aldı. Nerede 3.2'ye mi almışlardı? 3
Evet, 3.8 milyon euroymuş.
öyle bir şeydi.
3.8 milyon euro.
Tamam yani sen Fenerbahçe veya Galatasaray veya Beşiktaş, Trabzon her neyse siz bunu 2 milyon, 2-2,5 milyon euro verip alamaz mıydınız?
Pek tabii ki alınabilirdi. Bütün sezon top oynadı adam burada.
Yani onu hiç görmedi mi kimse?
<laughs> Yani belki taraftarı heyecanlandıracak bir transfer olmaz diye mi bakıyorlar? Niye bak?
Ya o şu, biz bunu Zeki'de de yaşadık.
Nasıl bakıyorlar olaya bilmiyorum.
İstanbulspor Zeki direkt Lille vermedi mi 2,5 milyon euroya?
Evet.
Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii tabii Zeki.
O zaman Türkiye'de Fenerbahçe'de Galatasaray'da sağ bek arıyordu. Sağ bek bulamıyorlardı. İşte önündeki, ya gözlerindeki oyuncuyu neden almadınız siz? Çünkü siz o zaman 500 bin euroya almayı düşünüyordunuz.
<laughs> Ucuza kapatalım mantığıyla.
Diyorum ya bizim en büyük problemimiz o zaten. Yani sen Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a geliyorsun, Beşiktaş'a geliyorsun. Senin değerin bu. Ya öyle bir şey yok. Bak işte Zeki halen de Avrupa'da.
Coşkun, seninle sohbet ederken özellikle vurgulamıştın. Feyenoord çok önemli bir stoperini sattı diye. Hancko.
Evet.
Atletico Madrid 30 milyon euro ya vermiş.
Onu ilk önce Arabistan'a sattılar. Arabistan'a gidiyor.
Ha, sorun oldu.
Çok problem, çok enteresan bir transfer hikayesi o da. Arabistan'a gidiyor. Oyuncuyu kimse havalimanında karşılamıyor. Kimse şey yapmıyor. Kimseye ulaşamıyor. <laughs> Sonra kendisi otele gidiyor. Sonra otele almıyorlar.
Sonra kendi çalıyor, çekip geri geliyor.
Geri dönüyor.
Ondan sonra Atletico Madrid'e gidiyor.
O kapanıyor o hikaye ondan sonra.
Tabii 27 milyon euroya vermişler normalde Arabistan takımına.
Çok enteresan. 30 milyon euro Atletico Madrid almış.
Sonra evet 27 milyon bonus filan.
10 numarada pozisyonda oynayan Anthony Milambo. O da Brentford'a gitmiş. 20 milyon euro civarında bir rakam.
Evet.
Yine bir sol bekleri yine Premier Lig'de Burnley'e Hartman. Orta saha oyuncusu Pedersen 3,5 milyon euro. Bayağı gönderdiği oyuncu var ama Hancko Jimenez vardı.
Forvet bir de forvet ha 20 ya.
Jimenez'i Milan'a sattılar geçen sezon daha etmeden. O da önemli bir golcüydü. Bu sene forvet, santrafor'da uçta bir Japon oyuncuyu Ueda'yı oynatıyorlar.
Evet. Japonlar oyuncu Uyda'yı
Ueda'dan beklentisi çok yüksek Robin van Persie'nin. Belli ki o ama zaten elinde başka seçeneği yok muhtemelen.
seçeneği yok şimdi.
Hazırlık maçlarının kadrolarına da hep baktım. Ueda da öyle aman aman bizim savunmamızı yıpratacak, bitirecek. Şimdi böyle büyük konuşuyorum ya, tutup böyle <laughs> sert bir gol atacak, bomba olacağız.
Yok. <laughs> Ya onlarda şey yok ya.
Çok şey bir forvet ya. Mesela şöyle söyleyeyim. Mesela ben hep şey demiştim. Jhon Duran benim için sürpriz olacak demiştim. Tutarsa bu takım için iyi olursa diye.
Hı hı.
Abi Jhon Duran asla Ueda yapmaz. Bu arada Jhon Duran'ın Al Ittihad maçında attığı o ilk gol tam bir Premier Lig golüydü.
Evet.
Onu da vurgulamadan geçmeyelim.
Yani çok iyi, çok iyi bir goldü. Ben onu Aykut Kocaman'da görmüştüm. Galatasaray Fenerbahçe maçında 98 88 89'da aynı golü atmıştı ama orada Aykut'un yeteneği başladı.
Çok eskiye gittin birader ya. <laughs>
Bu tek vuruş yapmıştı. Aykut orada o da yine sol ayağıyla atmıştı da Aykut Hoca ama başka bir yetenek tabii.
Türk futbolunun efsanesi ya. Aykut Hoca'ya saygılar gönderiyoruz buradan.
Yani çok başka, çok ekstra bir yetenek. Aynen öyle.
Yine Feyenoord'un gönderdiği oyunculara nazaran aldığı oyuncular böyle çok hani göze batan oyuncular değil ama yine de futbol sahada oynanır. Twente'den bir 10 numara pozisyonu için Stein almışlar.
İşte
Sağ kanat Porto'dan Gonçalo Borges gelmiş.
İşte Fenerbahçe'ye gol atan çocuk galiba. İyi oyuncu.
Sonra yine Gent'ten, Belçika'dan Watanabe'yi almış stoper. Tecrübeli bir oyuncu o liglerinden hatırlıyorum. Sonra 10 numara yine Luciano Valente var. Groningen'den almış. Yine
Genelde kendi liglerini, kendi bilen liglerden oyuncuları almış görüneni.
evet doğru, Benfica'dan da bir oyuncu almışlar, bir santrafor ama ben bu oyuncu yeni herhalde. Çünkü hazırlık maçlarında da çok görmedim ya da az süre verdiği için dikkatimi çekmemiş olabilir. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin şansını Feyenoord karşısında ben çok yüksek buluyorum. Eğer bir aksi giden bir şey olmazsa sahada Fenerbahçe zaten öyle tahmin ediyorum ki hani Şampiyonlar Ligi'ne lig aşamasına kalamazsa neyi kaçıracağını bildiği için muhtemelen çok temkinli, ciddi, inşallah en hazır haliyle sahaya çıkacaktır diye umut ediyoruz. Bir Beşiktaş hayal kırıklığı yaşamayacağız diye düşünüyorum.
Şöyle Feyenoord maçı Fenerbahçe için her şeyi belirleyecek diye düşünüyorum.
Tüm sezonu kurtarabilir mi Coşkun?
Kesinlikle. Niye diyeceksiniz? İşte Mourinho'nun birincisi Mourinho'nun durumu. İkincisi Ali Koç Başkan'ın seçimi var.
Yani Eylül ayında seçime gidecek bildiğim kadarıyla.
Evet. Çok değişik bir zaman.
Yani her şey yani şu Fenerbahçe'nin 4 tane maçına bağlı. Fenerbahçe'nin kaderi, bu seneki kaderi diye düşünüyorum. Her şeyiyle itibariyle. Camiası dahil buna.
Eyvah.
Ben öyle bakıyorum.
Peki bu şu bahsettiğin konu çok ciddi. Eğer böyleyse çok stres doldururlar. Böyle bakıyorlar mı acaba olaya bilmiyorum.
Ya tabii şöyle ya ama gerçek olan 4 tane maça bakıyor Fenerbahçe'nin bu yılki geleceğiyle ilgili.
Ama çok haklısın. Katılıyorum sana.
Feyenoord'la 2 maç geçildiği takdirde sonraki 2 maç. Her şey Fenerbahçe bütün geleceği o. Bu seneyle ilgili diyorum yani. Ligde dahil, buna Mourinho da dahil, Ali Koç da dahil, her şey dahil, camiada dahil.
Anlıyorum, anlıyorum. Kesinlikle.
Yani şimdi şöyle düşünün. 3-2 gün önceki Beşiktaş Shakhtar Donetsk maçındaki daha sezonun ilk maçı, resmi maçında taraftarın tepkisini görebiliyor musunuz?
Maalesef işte bu da sezonun kalan bir
İşte Fenerbahçe'deki birikim şu anda onun da üzerinde. Yani Beşiktaş'ın zaten 2 yıldır, 3 yıldır Sergen Hoca'dan sonraki süreç yani birazcık yapılalı gitti. Ama siz Fenerbahçe olarak 7 senedir yapalıyorsunuz. Problem o.
önümüzdeki 4 maç Fenerbahçe'nin bu sezonki kaderini büyük bir ölçüde etkileyecek.
Geleceği. Evet.
Hem sportif anlamda hem de yönetimsel anlamda.
Ben öyle düşünüyorum. Evet.
Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz Feyenoord karşısında.
İnşallah. Temennimiz bir önce <laughs> diğer rakibini öğrenmek istiyoruz.
Evet, evet inşallah <laughs> öğreneceğiz.
<laughs>
O da Fenerbahçe'nin aradığı rakip olur diyelim.
Evet.
Beşiktaş'a da ikinci rövanşta başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
İstanbul Başakşehir'e de başarılar diliyoruz.
Şey,
Umarız bir sonraki yayında bütün takımlarımız, rakipleri konuşmuş oluruz.
rakiplerini konuşmuş oluruz. Yeni rakiplerini.
Böylece daha güzel, daha mutlu konuşuruz.
Evet.
Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Forvet Hattı'ndan hoşça kalın.
Hoşça kalın.